Zirve Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü ilk kurulan bölümlerimizden birisidir. 2010 yılında kuruldu. O zamandan beri aldığımız öğrenci sayısı, ondan sonra sunduğumuz burs imkanları sayesinde genellikle kontenjanlarımızı doldurarak bu zamana kadar geldik. İnşaat Mühendisliği bölümünün belki diğer üniversitelerdeki inşaat mühendisliğinden farkı çok iyi laboratuvar imkanlarına sahip olmamız. İnşaat mühendisliğindeki bölümleri sayarsak hidrolik, yapı, ulaştırma, ondan sonra geoteknik yani zemin alanında biz inşaat mühendisleri yetiştiriyoruz. Verdiğimiz diplomayla bütün bu inşaat mühendisliği alanlarını kapsayacak bir diploma veriyoruz. Ve bizim laboratuvar imkanlarımız da bu alanları kapsayacak şekilde yeterli deney yapma imkanına sahip. Bu anlamda sadece mühendis olarak teorik bilgilerle bir mühendis yetiştirmiyoruz. Bu mühendisleri, bu mühendis adaylarını daha doğrusu her alanda, ilgili alanlarda deney yaparak, ondan sonra bir şeylere dokunarak, bir şeyleri gerçekleştirerek bir mühendis yetiştirmek amaç.